Merhaba arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz. Bugün Züleyha ile beraberim ve beraber fesleğenli makarna ve elmalı kurabiye yapmaya çalışacağız. Umarım yapabiliriz.
Ya da yapamayız.
<laughs> Yapamazsak da rezil olmayız umarım.
Bence izleyin ve görün.
Makarnanın suyunu koyduk, o kaynıyor. Sonra burada Züleyha da elmaları rendeliyor.
Ama bir şey anlatmak istiyorum. <laughs> Nerede o? Elma diye ayva kesme.
Ayva değil, armut. Hala yanlış <laughs> söylüyorsun ya. O bir armut Züleyha, o bir elma değil. Az kalsın elmalı kurabiye değil, armutlu kurabiye yapacaktık.
Yemek kariyerimi burada birazcık virgüllüyorum. Şu anda elmalı kurabiyemizin iç harcını hazırlıyorum. 3 tane elma rendesi yaptım. Bunu ocağa alacağım. Onun üstüne bir tatlı kaşığı tarçınımız, bir çay bardağı şekerimiz. Biz cevizi çok sevdiğimiz için bir su bardağı ceviz kullandık. Ama siz yarım su bardağı kullanabilirsiniz. İlk başta bunları, şu üçünü, tarçın, şeker ve elmayı elmanın suyu çıkana kadar kaynatacağım. Ondan sonra ocaktan aldıktan 2-3 dakika sonra cevizini koyacağım. Hadi başlayalım. Elim yandı.
Bu arada makarnaya da koyduk, pişiyor o da.
Ah, çok yandı. Ay biraz daha. Sen tarçın seviyor musun?
Hı hı. Bu arada ben de bilmiyorum elmalı kurabiye nasıl yapılıyor.
Öğreniyorsunuz şekeri. Sonra şekerimizi de koyuyoruz. Sonra bunları karıştırıyoruz. Elmanın suyu çıkana kadar. Şu anda kurabiyemizin hamurunu yapacağız. Bir paket margarin. Bir paket kabartma tozu. Sonra bir yemek kaşığı yoğurt. Bir fincan da pudra şekeri. Hadi yapalım. <laughs> Bir de aldığı kadar un koyacağız. 3 su bardağı genelde ama sizin hamurunuz cıvıksa 4 koyabilirsiniz. Cıvık değilse 2 koyarsınız. <laughs> Haksız mıyım?
<laughs> Çok haklısın kanka.
<laughs> Yani herkesinki aynı olacak diye bir şey yok. Hadi yoğuralım bakalım. Ellerimiz tabii ki de temiz yemek yaptığımız için. Bir de margarinizi erken çıkartın ki böyle kötü kötü olmasın. Yani güzel güzel olsun.
Tamam.
Beze mi? Meze mi? Beze. Beze yapıyoruz. Yaparsınız yani bunu da. Efendim?
Benim tatlım nerede?
Bilmiyorum. İşte bu da Tomris. Ne yapalım ya? O da bizim evin bir üyesi.
Kanka şunlar büyük mü oldu <laughs> sanki bir tık?
Ya bir şey olmaz. <laughs> Birazcıktan biraz daha fazla oldu. Şu kadar bir un. Onu yayıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Üstüne azıcık bir un koyuyoruz. Böyle yapıyoruz. Oklavayı alıyoruz. Oklava en önemlisi. Böyle çevire çevire.
Kelle
Arkadaşlar aslında bu böyle olmayacak. İlk yaptığımda bu böyle değil. <laughs> Ben bunu böyle yapmadım, nazar değdirdiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Kurabiye.
Ne kurabiyesi?
Elmalı kurabiye. Böyle olacak işte. Bir kere de böyle göstereyim.
Burada yapışmıyor diye dert etmeyin. Zaten böyle büktüğünüz için fırın tepsisinde de açılmaz. Deneyin, görün.
Evet Züleyha Öncül, madem yapıyorsun, hiçbir işinde yok, birazcık kendinden bahset bakalım bize.
<laughs> Bahsedeyim. Ben kimim? Kimim ben? Züleyha Öncül.
<laughs> 21 yaşında.
Evet, 21 yaşında. Nereden biliyorsun? <laughs>
Bir felsefe öğrencisi.
Evet. Niye sosyolojiyi unutuyorsun? Sosyoloji de. Felsefe ve sosyoloji okuyorum. Ama bunu duyanlar, felsefe okuduğumu duyanlar çok şaşırıyor. Aa, sen mi? Hayırdır yani? <laughs> Evet ben.
Yakında dinsiz olursun Züleyha.
Sen öyle san. Yani.
Kanka bu oldu galiba.
Siz o zaman.
İşte ben de öyle inşallah öğretmen olacağım yani.
İnşallah. Çorum'da yaşıyoruz bu arada.
Dünyanın merkezi. Bilmiyorsanız söyleyin.
Bilmeyen mi var ya bunu? O nasıl kadar saçma sapan şeyler bunlar.
Ben Bartın'da okuyorum. Arkadaşlarım soruyor Züleyha neresin? Diyorum dünyanın merkezi. Bilmiyorlar. Genel kültür yok ki bilsinler.
Züleyha tuz koymamışız.
Fesleğeni yaparken koyarız.
Kanka sıfır tuz.
Orayı ne hissederiz?
Süzmelik ver.
Kanka şu kapaklı yerde.
Nerede?
Kapaklı yerde aşağıda.
Oh! Elime çarptı sandım. <laughs> Çarpmadı. Yalan söyledim. Ya burada yok bir şey. Burada yok bir şey. Delikli falan.
Hiçbir şey bulamıyor. Bir de böyle mutfağa giriyor.
Delik yok. Delikli bir şey yok burada.
Yani bana hem diyor ki Züleyha diyor gel diyor yemek yapalım diyor. Seni diyor kanalıma davet ediyorum diyor. Ben sen diyor otur diyor ben yapayım. Dedim ki olmaz hani ben de bir şey yapayım dedi.
Ya bak şuraya.
Yok. Bulamıyor.
Var mı? Yok. Boşa söylemiyorsun burada. <laughs> Allah'ım ya. Beni çıldırtma.
Arkadaşlar <laughs> gözümüzün önündekini görmedik ya.
Arkadaşlar makarna pişti. Tencereyi yıkadım. İçerisine şimdi yağ koydum. Sonra fesleğenli peynirli makarna sosu var bunda. Bundan ekleyeceğiz şimdi.
Reklam yapıyorum.
<laughs> Şimdi sosu birazcık yağ ile beraber kaynattım. Sonra içerisine biraz kekik koydum. Çünkü kekik seviyoruz. Biraz da tuz koyduk. Şimdi karıştırdım. Son durum böyle. Birazcık az geldi sosu ama yani yine de çok güzel kokuyor. Güzel. Züleyha da fırına verdi. Pişiyorlar. 200 derece 50 dakika.
Ama iki tepsi olduğu için 50 dakika.
İki tepsi.
Normalde 20 dakika olması lazım. 10 dakikası ısınma için. Ben hemen şey olsun diye. Böyle 20 dakika. <laughs> 20 dakika koyuyorsunuz. Ama siz 50 yapın, 10 dakikası şey olacak. Fırın ısınacak. Soğuk fırına koymayın. Hiçbir şey koymayın. Soğuk fırına hiçbir şey girmez. Mesela tavada tava kızmadan yemek atılmaz. Not etmeniz lazım.
Şimdi ben sofrayı falan kuracağım çünkü oldu yani makarnamız falan. O da pişiyor. Öyle sofrayı da gösteririm en son. Kolyem nasıl, çok tatlı değil mi? <laughs> Züleyha.
Kim aldı acaba?
Züleyha aldı. Bu son böyle oldu. Bu da elmalı kurabiye. Üzerine birazcık pudra şeker döktük. Afiyet olsun.
Ya şimdi benim tarifimi bana yaptı. Bir de tat diyor. Kendi yapmış gibi. Yaptığı tek şey sadece bunu haşladı. Ama bakalım. Bakalım. Hadi bakalım.
Tuzsuz oldu.
Güzel ama aşırı tuzsuz.
Çünkü haşlarken tuz koymayı unuttum. <laughs>
Yani 2 dakika başında yoktum. Ben yaptım diye demiyorum ama imzamı atarım 10 numara 5 yıldız.
Kesinlikle deneyin arkadaşlar.
Tat bakalım Beyza Hanım.
Aşırı tuzsuz. Arkadaşlar Allah aşkına haşlarken tuz koymayı unutmayın benim gibi. Sosu yaparken bir sürü tuz koydum ama olmamış yani, bayağı çok tuzsuz. Ama güzel. Deneyin yine de. <laughs> Alt tarafı makarna gerçi, pek bir şey yapmadım ama asıl olay burada.
<laughs> Şimdi bunu.
Züleyha Hanım'ın ellerinden.
İlk kez ellerimden bir şey yemiyorsun. Duygu ve düşüncelerini alalım. Biliyordum. Bildiğim şeyleri bana söylüyorsun. <laughs>
Çok güzel. Ve ben tatlı kurabiye sevmem.
Evet.
Ve çok beğendim. Kesinlikle bunu deneyin. Bunu değil ama bunu. <laughs> Bunu bir ara Züleyha'nın elinden tekrar çekeyim size.
Onu da deneyin ama tuzlu deneyin. <laughs>
Evet. Bugünlük videom bu kadardı. Birazcık saçmalamış olabilirsek affola. <laughs> Hepinizi seviyorum. 35 takipçim. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kolyem var şurada gözükmüyor ama çok güzel.
Benim de kolyem var.
<laughs> Görüşürüz.